Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Yaman. Ee, Hüseyin Yaman kimdir diye soracak olursanız, e, Hüseyin Yaman Bartın Kumluca beldesinde doğmuş, e, Orman köyünde doğmuş e, bir çiftçi ailenin çocuğudur. E, Amasra Lisesi'nde eğitimimi tamamladıktan sonra Bartın Ticaret Meslek Lisesi'nden mezun oldum. O gün bugündür hala eğitim faaliyetlerimize devam ediyoruz. E, Hüseyin Yaman, Beyaz Hilal Yetimlerle Yardımlaşma Derneği'nin e, proje koordinatörlüğünü ve e, muhasip sorumluluğunu yapmış e, bir kardeşinizdir. O dönemde biz e, İçişleri Bakanlığı'nda bir proje geçirmiştik. E, bizimle yalnız değilsiniz diye bir projeydi bu proje. Bu proje içerisinde HÜSN-Ü HAT Sanatı dersini koymuştuk. E, ve Bartın'da çok ilgi uyandırmıştı. Zannediyorum iki bin on altı yılındaydı. E, çok ilgi uyandırmıştı. Ve benim de dikkatimi çekmişti. Benim normalde el yazım çok çirkindir. Yani Latin harfleriyle yazdığım yazı inanılmaz çirkindir. Bu yüzden edebiyat dersindeki yazılarım sekiz, sekiz yani on olmasına rağmen e, güzel yazıdan sürekli iki üç gibi kötü notlar alırdım. E, dolayısıyla öğretmenimiz e, yani iyi niyetli olduğumuz için, e, okulun e, yaramaz olmayan çocuğu olduğumuz için, iyi huylu çocuğu olduğumuz için geçirirdi bizi. E, dolayısıyla el yazım çok çirkindi benim. Sonra ben e, bu Beyaz Hilal Yetimlerle Yardımlaşma Derneği'nin açmış olduğu bu, e, kursa e, dedim ki ben niye katılmayayım? Ben de katılayım dedim. Oradaki hocaya rica ettim. Hocam dedim bu kursa ben de gelebiliyor muyum? Tabii gelirsin dedi. Zaten dedi dernek yönetimdesin dedi. Neyse katıldık biz kursa. O gün ben e, ilk Rika'ya başladım. E, ve hocamızın gösterdiği ilk yazıları ben yazmaya başladım. Bana inanılmaz güzel geldi. İnanılmaz beni mutlu etti. E, hoş geldi yani gözüme yazı çekti. Ve hocam benim ödevime baktıktan sonra bana dedi ki Hüseyin sen dedi yazın güzel dedi. Hocama yazımı gösterdim. Hocam yazımı çok beğendi benim. Yani dedi ki Hüseyin sen dedi e, hat, HÜSN-Ü HAT sanatında devam et dedi. Rika'ya devam et dedi. Senin yazın güzel dedi. Hocam dedim yapmayın. Benim dedim yazım çirkindir. Ben bu yüzden neredeyse Türkçe dersinden de kalıyordum dedim yani. Yok dedi. Hakikaten dedi. E, elin dedi çok e, kaleme yatkın dedi. Bana bu heyecanlandırdı beni aslında. Yani e, garip bir tuhaf bir his oldu. E, okuldaki dersimde Latince yazdığım yazıda e, öğretmenim sınıfı geçirmezken e, Osmanlıca ve Arapça, e, Arap alfabesiyle yazdığımız yazı e, hocamız çok beğendi. Ben o gün çok heyecanlanmıştım, çok da mutlu olmuştum. E, ve o gün yazmaya başladım ben. E, ama nasıl yazıyorum biliyor musunuz? Yani yüz sayfa, yüz elli sayfa sürekli sipariş veriyorum. Üsküdar Hat, e, Üsküdar Hobi diye bir yer var. E, haftada bir elli sayfa, yüz sayfa e, E, şey, kağıt siparişi veriyorum. Birinci hamur parlak, mat, e, kağıt siparişi veriyorum sürekli. Ve ben iki yılda, ikinci yılın sonunda, ve o kursu biz iki yıl devam ettirdik. İkinci yılın sonunda Rika'yı bitirdim hocamızla. Artık dedi ki RİKA işi tamam dedi. Daha sonra dedi ki Sülüs'e başlayalım. Biz yavaş yavaş Sülüs'e başladık. E, Sülüs'te hocamız bize Rabbi Yesir'le başlattı. Ben Rabbi Yesir'i birkaç kere yazdım. E, dedi ki biraz devam dedi. Yaklaşık olarak üç ay ya da üç buçuk ay Rabbi Yesir'e devam ettim. E, ondan sonra e, hocamız dedi ki tamam Rabbi Yesir olmuş, harflere geçeceğiz dedi. Dördüncü ayın sonuna doğru. Biz harfle başladık ama maalesef hocamızın buradan e, tayini çıktı diyelim. E, hocamız da kendisi hat sanatını geliştirmek üzere zannediyorum Bursa'da hattatların toplandığı bir merkezde e, eğitimini almaya gitti. O günden sonra e, şeyimiz kaldı hat sanatında ama ben yazmayı bırakmadım. E, ben biliyorsunuz e, Kemankeşler Geleneksel Türk Okçuluğu Spor Kulübü Başkanıyım. Hem yay geriyorum hem de hat sanatı yazmaya çalışıyorum. Ama yay gerdiğim zaman, yay çalıştığım zaman hat sanatını yazamıyorum. Çünkü elimiz, e, benim yayım kırk altı libre. E, çeke çeke kol e, biraz serteliyor, kaslar serteliyor. E, dolayısıyla yay gelmediğim zamanlarda e, yazmaya çalışıyorum. Ramazan ayında da e, yay hiç gel, yani dört beş aydır yay germedim. Ama e, macera park yapıyoruz biliyorsunuz. Bayağı bir inşaat faaliyetimiz var. E, çalışıyorum, bayağı bir çalışıyorum. Kürekle, kazmayla, e, el arabasıyla falan bayağı bir çalıştığım için yine e, kolumun şeyi bozuldu, dengesi bozuldu. Ama dedik ki Ramazan ayındayız, niye yazmayalım? Biraz e, Rabbi Yesir'e tekrar e, yazmaya çalıştım. Biraz meşk etmeye çalıştım. Ama görüyorum ki el bir şey unutmamış ama yine sert. E, bu akşamlık bu kadar yazabildim. Yine kötü kötü görünüyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Anca bu kadar. Şuraları görmeyin. Bizim yazı serüvenimiz dediğim gibi böyle başlamıştı. Şimdi e, devam ediyor. Ara ara yazıyorum boş kaldıkça gene, yani elim kötüleşmesin, e, unutmayayım diye. Sadece bir hizmete, hattı Kur'an'ı muhafaza için, e, hattı Kur'an'ı muhafaza etmek için e, yazmaya çalışıyorum. E, her ne kadar e, çok iyi yazamasam da şu an için e, unutmamak adına, bu kültürü devam ettirmek adına, hat sanatını devam ettirmek adına bir şeyler karalamaya çalışıyorum. E, benim kızım Elif, e, bunu da Ebru kursuna gönderdim. Kendisi bir Ebru tablosu hazırlamıştı İbrahim Boz hocasıyla. Ben de üzerine bir hat çalışması yapıverdim.
Ebru'yu ben yapmıştım. Hattı babam yazmıştı.
O zamanlar tabii elimiz iyiydi.
Birkaç tane daha tabloma yazmıştı böyle Ebru şeyini.
Evet, böyle yazmaya çalışıyoruz dediğim gibi. Herkes bir işle meşgul olması gerekir aslında. Boş durmak iyi bir şey değil. Yani evet, belli bir vakit dinlenmemiz gerekiyor, belli bir vakit uyumamız gerekiyor. Ama belli bir vakitte sosyal ve kültürel faaliyetlerimize zaman ayırmamız gerekiyor. Gündüz e, biliyorsunuz obada çalışıyoruz, Macera Park'ta çalışıyoruz. E, akşam dörtten sonra, e, beşten sonra gelip ok yapıyorum. E, akşam e, yedi sekizden sonra da e, biz de kızımla beraber işte o, o kitap okuyor bazen, bazen e, şey yapıyor işte. Ben de böyle hat çalışması, e, HÜSN-Ü HAT çalışması yapmaya çalışıyorum. Yapmaya çalışıyoruz. Şu anda bir hocamız yok. İnşallah e, hocamız tekrardan e, bir kurs daha açar. E, bu sefer e, sülüs icazetimizi almaya çalışırız diye düşünüyorum ama o da uzun bir yol, uzun bir süreç. E, en az iki yıl, üç yıl sürecek olan bir süreç. iki üç yılın sonunda belki icazet alabiliriz. O da tabii iyi bir çalışmayla e, benim için biraz uzak görünüyor şu anda okçuluk e, devam ederken, yay gererken, e, obada da çalışırken biraz uzak gibi görünüyor ama inşallah yaparız diye düşünüyorum. Evet, e, tarihimizde e, hem hattat hem e, keman e, yay geren e, üstadlarımız var mı? Var. Zannediyorum ben hatırlamıyorum. Şeyh Hamdullah olması lazım. E, hem kendisi hattattır hem de e, yay geren e, okçudur kendisi diye hatırlıyorum. Benim e, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Mutlaka beğen tuşuna basın, bize destek verin. E, destek olun ki daha değişik videolarla sürekli karşınıza gelelim.